Hoş geldiniz arkadaşlar. Memo ya Memo. Çok sağ olasın Memo. Saatlik sıralama. Vallahi mı ya ya. Çok sağ olasın Memo. Kesine bereket. Son bir tane kaldı. Bir tane. Son bir Yunus. Son bir Yunus. Mert teşekkürler Mert. Hadi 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 siz hadi biraz. Şöyle yapayım biraz. Daha iyi olur şöyle. Bir tane gömlek tutuyor. O yüzden şunu sardım ki göbeğim gözüküyor. Ne demiş? Anlamadım. Dur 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 dur. Tövbe estağfurullah. Alt, arkadaşlar yok mu aranızda yedi K? Ya şu an yedi K'yız. Bir tane Yunus atacak. Biri. Arzu atarlar mı? Yok mudur bence bir kral. Kim attı bunu? Ah, Memo attı gene ya. Memo kesine bereket Memo. Ya Memocan. Ben şok şu an, ben şok yani valla. Çok sağ olasın, Allah çok versin, kesine bereket. Memo. Memo ne yaptın sen? Memo. Çok sağ olasın. Yeniliyorum şimdi, az. Yenilemem lazım tekrar. yedi K'yız arkadaşlar. iki Yunus daha koyacağım. iki Yunus. Ya da Yunus değil, şunu koyacağım. Bir tane aslan koyacağım küçükten. Bir tane. Yavru aslan koydum valla, minnak yani, en küçüğü. Minnak aslan koydum. Bunu da başkası atsın, Memo'ya attırdınız hep. O neymiş ya demiş. <laughs> Arzu teşekkür ederim. Bence gelir mi bir sen? Minnak aslan. Bayağı zamandır Yunus gelmiyordu. Aslan gelmiyordu. Onlar gelsin hızlı. Arzu teşekkür ederim kanka. Son iki tane geldi. Son bir aslan minnak. Küçük aslan arkadaşlar. Merhaba, hoş geldiniz. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ya yedi K yüz arkadaşlar ya. İnsan bir tane de mi yok ya? Ha, bir tane aslan. Arzu Sanal teşekkür ederim. Niye kandırıyorum? Ben ben olduğum gibi yapıyorum zaten. Ben şunu